Ona çevirdiğim zaman işim çok daha kolay bir hale geliyor. O zaman soruyu çözmekte hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Peki çocuklar, bu duvarın uzunluğu 3600 milimetre. Ben bu minik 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 tuğlalardan üst üste 300 milimetrelerden kaç tane koymam gerektiğini nasıl buluyorum? Evet, 3600 milimetreyi de 300 milimetreye ne yapıyorum çocuklar? Bölüyorum. 3600 milimetreyi yan yana bölelim kısa yoldan. 300 milimetreye de bölüyorum. Üst üste kaç tane tuğlanın gideceğini öğrenmek için. Bu soru çok güzel bir soru. Lütfen tekrar tekrar çözün çocuklar. Şimdi ne yapıyorum? Sağ taraftan bir sıfır siliyorum. Bu taraftan da bir sıfır siliyorum. Kolay yoldan bölme. Tekrar buradan bir sıfır siliyorum. Bir de bu taraftan siliyorum. Artık işim çok kolay. 36'yı 3'e böldüğümde cevabın 12 olduğunu göreceğim çocuklar. Demek ki benim 12 tane 12 tane neye ihtiyacım var çocuklar? Üst üste koyabilmem için 12 tane tuğlaya üst üste kaç sıra dizmem gerekiyor? Üst üste 12 sıra dizmem gerekiyor. Üst üste 12 sıra dizmem gerekiyor. Tamam mı çocuklar? Üst üste kaç sıra dizmem gerekiyormuş? Üst üste